Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla başlayalım bakalım. Bugün için neler söyleyeceğiz? Aklınızdaki insanla ilgili neler varmış gündemde? Evet. Şimdi arkadaşlar burada aklınızdaki insan zamanında sizinle alakalı aslında gerçekleştirebileceği, yapabileceği birçok fırsat varken bunları hiç değerlendirmemiş. Çünkü o zaman başka şeyleri düşünüyormuş. Yani örneğin sorunlarını, problemlerini, geçmişte yaşadığı sorunlu durumları, elde edemediği, yapamadığı şeyleri düşünüyormuş. Yani aslında siz onun gözünün önünde büyük bir fırsatmışsınız ya da aranızda olma, toparlama süreci varmış arkadaşlar. Ama bu kişi bu süreci değerlendirememiş. Yani devam ettirememiş sizinle alakalı ve size karşı yeteri kadar istekli olmadığını. Hatta ben şey düşünüyorum. Yani bu kişi için belki fırsattın. Çünkü onun gerçekten iyiliğini düşündün, yanında oldun ama o şunu göremedi. Ya bu benim için çok iyi bir fırsat. Ben bir daha onun gibi birisini bulamam, kaybetmeyeyim demedi arkadaşlar. Çünkü sanki hani siz hep oradasınız, hep vardı, sanki hep fırsatları olacaktı. Hep böyle baktı. Yani aslında diyor ki karşınızdaki insan sizin onun hayatınızdaki baştaki ne kadar değerli olabileceğinizi hiç fark etmemiş, görmemiş, anlamamış. Çünkü o anda diyor o kendi durumlarıyla ilgileniyordu. Başka şeyler düşünüyordu diyor. Bu biraz ilgisizlik de olabilir. Başta size ilgiyi çok vermiş olabilir. Hani o flört dönemi, arkadaşlık güzel geçer. Ondan sonra tam böyle bir şey yapacak. Hemen böyle bir soğukluk, bir ilgisizlik, yarım yamalak bir şeyleri yapma gibi durumu söz konusu olmuş olabilir arkadaşlar. Yani biraz tatminsiz bir insan.
Sahip olduklarıyla yetinemeyen bir insan. Sürekli böyle huysuz bir insan. Her şeye böyle alınıp küsebiliyor. Kırılgan bir insan olduğunu söylüyor. Narin bir insan olduğunu söylüyor. Hayata karşı da öyle. Mesela önünde fırsatları oluyor. O şeyde hala diyor ki, aa bu olsun bu olmadı. Önce bu olmadan ben başka bir şey yapmam gibi. Öyle düşünen bir kişi. Bakın burada da bu davranışlarıyla da birlikte sizi kendinden uzaklaştırmış, küstürmüş. Hani diyor ki o bana şu an kırgındır, küskündür, beni istiyor mu, istemiyor mu emin değilim diyor. Bakın sizin artık ona karşı ne hissettiğinizden emin olmayan, ona sunacağım fırsatları görebilecek mi? Hatta belki de bu kişi size ufak bir adım atmış olabilir. Siz bunu istememiş, kabul etmemiş de olabilirsiniz. Çünkü bu adımlar sizin için yetersiz kalıyor, artık yetmiyor olabilir. Şimdi aklınızdaki insanın özellikle kafasında parayla, maddiyatla alakalı, kariyerle alakalı bazı durumlar var. Belli başlı fırsatlar istiyor ya da daha iyi bir konumda olmak istiyor. Bu yüzden hayatını biraz askıya almış olarak gözüküyor. Sizinle de alakalı yeni yeni aydınlanmalar yaşadığını söylüyor. Hani o benim hayatımdaki değerliydi, aslında bana gelen bir fırsattı, aslında biz mutluyduk, iyi gidiyordu. Böyle bir aydınlanma içerisine gittiğini. Bakın şunu ben görmüyorum açıkçası. Yani hiçbir şey yetemiyordu, çok çabaladı da başaramadı diye bir şey yok. Aklınızdaki insan yeteri kadar istemediği için yapamamış. Yoksa yine birlikte devam edebilir misiniz? Ha bu sizi istemediği için değil. O bir ilişkiyi istemedi. O bir ilişkiyi kaldırmak istemedi. Hani ilişkinin sorumluluğunu, geleceği kaldıramayacağını düşündü arkadaşlar. Bu sorumluluğu hani taşıyamayacağını düşündü. O yüzden de kolay yolları seçti. Bakın gizli gizli sizi takip etme, merak etme, acaba birine kaptırdım mı, ne halde gibi düşünceleri çok fazla sizinle alakalı. Bu yüzden saçma sapan şeylerle size gelmek de isteyebilir. Bahane bulup gelebilir. Örneğin farklı hesaplarla gelebilir. <clears throat> Sizi tetikleyecek adımlar atabilir. Ama şu an aklınızdaki insanda size gelme isteği fazla olarak gözüktü.
Rahatlığa çok alıştırmışsınız, konfora çok alıştırmışsınız. Kendisi zaten rahat bir insanmış. Yani <clears throat> rahatlığa önem veren bir insanmış ve böyle de olduğu için hani o rahatlığı bozulsun istememiş size karşı da. Hep öyle devam etsin istemiş. Ama bakın burada şimdi aklınızdaki insan size doğru planları var ama bakın şövalye olarak gelmiş. Şövalyeler çok ağır adım atar, çok yavaş adım atarlar. Bak daha adım bile atmamış. Yani böyle bir siyah at yine bir sabırdan bahseder, ağır adımdan bahseder. Burada ufak bir adım, yani sabırlı planları var. Bunları gerçekleştirmeden bekliyor, sadece sabrediyor. Ama bir adım atma niyetinde gözüküyor arkadaşlar. Bu da zaten toprak elementiyle gelmiş. Yani sizin beklentiniz ne? Sadakat, saygı, bir ele tutulur bir şey. Bunu tılsımlar verir genelde. Artık o da bunu anlamış. Yani diyor ki ben ona ufak da olsa bir şey göstermem lazım. Bir şey hissettirmem lazım. Çünkü acaba gidiyor mu benden? Bir düşünceye girmiş. Tabii arkadaşlar geçmişte biraz keyfe düşkün olduğu için bu kişi flörtöz davranmış olabilir. Çapkınlıkları olabilir. Gece hayatı olabilir. Ya da hani nerede ne yapıyor çok bilemediğiniz tuhaf bir ilişki içinde olabilirsiniz. Hani demiş olabilirsiniz ki yani ben hayatım boyunca böyle bir insan, böyle bir ilişki görmedim. Ben ne yaşıyorum? Hani ben ne düşünüyorum? Ben hangi durumun içerisindeyim gibi sizi sorgulatmış olabilir bu kişi. Çünkü dediğim gibi karakter olarak da olgunlaşmadığı bir zaman dilimine denk gelmişsiniz. Ama bakın burada yakalamışsınız ya da hissetmişsiniz. Sizin de altıncı hisleriniz açık olabilir. Hani bu kişiye karşı zaten farkındaymışsınız. Sadece bir şeyler yaşamak istediğiniz için çoğu şeyi görmezden gelmek istemişsiniz. Ama o kişi bunu anlamamış. Şimdi sizin hayatınızda kupa dokuzlusuyla birlikte rahat olduğunuzu, konforlu olduğunuzu, kendinizi iyi hissettiğinizi ve gerçekten şu dönemlerde sizi merak ettiğini söyledi. Bu yüzden size bir adım atma isteğinde olacağını söylüyor. Yine tılsım ası daha önceden görülmemiş fırsatlar, daha bu fırsatın gelmemesinden bahseder. Yani ben şunu düşünüyorum arkadaşlar, bu kişi hiçbir zaman elini masaya koymamış. Hani koyup da yapamamak çok farklı bir şey. Çabalarsın, çabalarsın, hani olmaz ya. Bu böyle bir şey değil. Yani ben burada yeteri kadar bir çaba görmüyorum.
Niye? Rahat bir insan. Hani bakın mesela bu kişinin önceki ilişkilerine bakın. Hangisini çok bir yere koyabilmiş, yapmak istemiş. Yani çevresine bakın mesela. Hep kolay, sıradan, düz bir hayatın içerisinde gittiğini. Hani bakış açısı, hobileri, karakteriniz bile uyuşmuyor da aslında bu kişiyle. Sevgi bağınız çok güçlü. Tabii burada kartların söyledikleri hem de biliyorsunuz ben duru görü insanı olarak kartlardan ziyade hisleri seven bir insanım. Orada da size güzel bir şekilde okumayı canlandırıyorum. Ki önemli olan da o bence. Biliyorsunuz bayram indirimi düzenlemiştik. Kampanyamız devam ediyor. Çok nadir indirim yapıyoruz yoğun olduğumuz için. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız yapmanız gereken şey yorumlar kısmındaki Instagram adresinden bizlere ulaşabilmek. Hesabınız yoksa bir hesap açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Hem yurt dışından birçok insan var, her ülkeden var. Yani herkesle numara olarak gidersek gerçekten bir düzensizlik olur. O yüzden numara vermek yerine bizler Instagram üzerinden size randevu oluşturarak asistanlarım size yardımcı oluyor. Orada siz de isterseniz oluşturabilirsiniz. Ben de gördüğüm zaman ben de yardımcı oluyorum. Yine günlük rutinleri ya da önemli olayları oradan ben size paylaşım yapıyorum. Tabii bu taraflarla biz çok ilgilenemiyoruz. Hani sosyal medyayla, çünkü zaten seanslar, işler derken inanın hani orada da video atayım işte takipçi büyüsün gibi bir boş vaktimiz yok. O yüzden olabildikçe ben YouTube'ye atmaya çalışıyorum. Burada da zaten hem İskambil kanalımız var hem Su kanalımız var. Onları da takip edebilirsiniz. Hepsinin enerjisi farklıdır, onu söyleyeyim. İskambil Tarot'la benzer ama su başka, çok başka, benim en sevdiğim alan. Tarot da çok güzel yorumlar söyler ama ikisinin enerjisi farklı olduğunu unutmayın. Hem orayı hem burayı takip ediyorsanız da daha güzel enerji alanlarınız açık olabilir. Bugün için bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.